Merhabalar. Bu akşam Hukuk İngilizcesi programımızda 11. bölümdeyiz. İnsan hakları konusunda konuşacağız. Burada Canadian Human Rights Commission'da What are Human Rights isimli bir sayfadan okumalarımıza başlıyoruz. Kanada İnsan Hakları Komisyonu olarak bilinen bir kurum var. Onun sayfası bu. What are human rights? İnsan hakları nelerdir? Everyone in the world is entitled to the same fundamental human rights. There are 30 of them in fact. Bütün insanlar, dünyada yaşayan bütün insanlar aynı insan haklarına sahiptir. 30 tane insan hakkı vardır. They are universal human rights that we as the citizens of this world have agreed we are all entitled to. Bunlar temel insan haklarıdır ve dünyada yaşayan insanlar olarak, bu dünya vatandaşları olarak biz <clears throat> bunların insan hakkı olduğuna ve bunlara bizim talep etmeye hakkımız olduğunu inandığımız haklardır. They include the right to live free from torture, işkenceden uzak bir hayat, the right to live free from slavery, kölelikten uzak bir hayat, the right to own property, mal mülk sahibi olma hakkı, and the right to equality and dignity, eşitlik ve haysiyet hakkı, and to live free from all forms of discrimination, her çeşit ayrımcılıktan uzak yaşama hakkı. Human rights describe how we instinctively expect to be treated as persons. Bir insan olarak nasıl muamele görmek istediğimiz konusunda içsel bir düşüncemiz vardır. İçten gelen bir isteğimiz vardır, anlayışımız vardır. İnsan hakları bunu karşılar. Human rights define what we are all entitled to a life of equality, dignity, respect, and a life free from discrimination. And discrimination ayrımcılık, dignity haysiyet, respect saygı, equality eşitlik oluyor. You do not have to earn your human rights. You are born with them. They are same for every person.
İnsan haklarına sahip olmak için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu konuda çalışayım da bunlar bana verilsin demenize gerek yok. Her insan insan haklarına sahip olarak doğar. They are same for every person. Bu herkes için aynıdır. Herkes aynı haklara sahiptir. Nobody can give them to you, but they can be taken away. Esasında kanunen herkes bu haklara sahip. Hiç kimse bu hakkı size veremez. Kimsenin böyle bir hak vermeye yetkisi yok. Zaten insan olarak doğmakla bu haklara sahip olarak doğuyorsunuz. Ama ne yazık ki bunlar elinizden alınabilir. Bazı ülkelerde, bazı rejimlerde insanları en temel insan haklarından mahrum eden yetkililer oluyor. Countries have human rights laws to make sure that people and governments are held accountable if your human rights are not respected. Eğer bir ülkede insan hakları kanunları varsa o zaman hükümetler bu yaptıkları uygulamalardan dolayı sorumlu tutulabilir. Held accountable, yani hesap vermek zorunda kalabilirler. If your human rights are not respected, eğer sizin insan haklarınıza saygı gösterilmiyorsa, o ülkede de insan haklarını koruyan kanunlar varsa, o zaman o hükümet bundan dolayı sorumlu tutulabilir. In Canada, your human rights are protected by provincial, territorial, federal and international laws. Kanada'da yaşayanlar için eyaletlerdeki kanunlar vardır. Territorial dediği Kanada'da 10 tane eyalet var. Bunlar Amerikan sınırına yakın kısımlarda batıdan doğuya sıralanmışlar. Bir de daha kuzey bölgeler var. O kuzeyde daha çok yerliler oturuyor. Az bir nüfus var fakat oraya territory, yani Northwestern Territory var mesela. Bir takım özerk bölgeler. Yani gene Kanada'ya dahil de onlara province denmiyor, territory deniyor. Onların da kendine göre yönetim şekilleri var. Onların da kanunları var. Provinslerin de kanunları var. Federal kanunlar da var. Bütün Kanada için geçerli olmak üzere ve international laws diyor. Bir de uluslararası anlaşmalarla uymak zorunda olduğumuz kanunlar var.
Burada 2-3 tane madde koymuş. Birisi how to file demiş. Yani burada eğer Kanada'da diyelim ki birisi insan hakları konusunda bir dava açmak istiyor. İnsan haklarına saygı gösterilmediğini düşünüyor. Mesela ayrımcılık yapıldığını düşünüyor. O zaman bu İnsan Hakları Komisyonu'na dava açabiliyor. Orada how to file dediği yere de basıp şikayetinizi bildireceksiniz. FAQs demiş, Frequently Asked Questions demek bu. Sıkça sorulan sorular. Oraya da basarsanız başkaları o konuda neler sormuş, nasıl cevaplar almış onları görebilirsiniz. En altında da yazı yazmak için bir bölüm koymuş. Kalem işareti koymuş. Complain demiş. Complain şikayet demek. Şikayet edebileceğiniz yeri gösteriyor size. Bu tarafta da Learn More dediği küçük bir kısım var. Daha çok öğrenmeniz için. Human Rights Milestones, yani bu gelişimi, dünyadaki insan hakları konusunda yapılan çalışmaların gelişimi. Öbürü Your Guide to Understanding the Canadian Human Rights Act. Kanada İnsan Hakları Kanunu'nu anlamak için açıklamalar var bu konuda. Youth for Human Rights, gençlerin oluşturduğu örgütler insan hakları konusunda ve en son olarak da United Nations Universal Declaration of Human Rights, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde sitelerine eklemişler. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar.